Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yepyeni bir video karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapacağız derseniz, bugün arkadaşlar sizlerle beraber son günlerde ne yapıyorum onları açıklayacağım arkadaşlar hızlı bir şekilde, bir dakika falan sürecek. Arkadaşlar okul vardı, okuldan dolayı size videolar atamıyordum. Şimdi özür dilerim. Ödevlerimi yapıyorum. Onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Yani ortaokul kolay değil arkadaşlar. Ondan dolayı bazen zorlanıyorum tabii ki de. Gönlüm arkadaşlar her videolar gelecek. Yani aksatmadan getirmeye çalışacağım. Bu arada arkadaşlar video saatlerimiz var. Artık video saatleri arkadaşlar saat 7'de. Videoları planlayıp atacağım. 7'de atacağım. Bir de belki akşam vakitlerinde bonus olarak saat 9'da 8'de falan video atabilirim. Umarım 50 abone oluruz. 41 abone değil şu anda. Neyse görüşmek üzere. Bay bay. Hepinizi seviyorum.